Merhaba arkadaşlar. G S M İletişim'de iPhone, iPhone yedi Plus akıllı telefonun ekran değişimi yapacağız. Evet, iPhone yedi Plus akıllı telefonun ekran değişimini yapacağız. Gördüğünüz gibi ekran bayağı parçalanmış durumda. Ekranı bayağı bir darbe almış, bayağı parçalanmış. Bunun ekran değişimini yapacağız arkadaşlar.
Sen paranı ver yeter.
Arkadaşlar parmak okuyucusuna özellikle dikkat edin. <clears throat> Özellikle parmak okuyucusuna dikkat edin çünkü farklı bir parmak okuyucu e, bu telefonu okumaz. Onun için kendi orijinal parmak okuyucusu olması gerekir. Onun için de parmak okuyucuya gereken hassasiyeti göstermemiz gerekiyor. Çok önemli bir konu olduğu için hatırlatmak istedim.
Evet arkadaşlar, iPhone yedi Plus akıllı telefon ekran değişimi başarıyla gerçekleşti. İzlediğiniz için teşekkür ederim.